Biliyorsunuz pek çok ilimizde depremin yaratmış olduğu hasarı görmek, yardımcı olmak amacıyla yola çıktık. Yalnız şu anda korkunç bir kar yağışı ve yollar kapanmış durumda. Yolda trafik kazaları var. Demin bir otobüs devrildiği için zincirleme kaza oldu ve biz de kıl payı kazadan kurtulmuş olduk. Sanırım pek çok yol patlamış durumda. Bazı tüneller özellikle patlamış durumda. Oraya doğru gidiyoruz. Başka bir mecra bulabilirsek oradan Pazarcık'a gideceğiz. Pazarcık'a gideceğiz. Allah ülkemizi korusun, vatanımızı korusun. Çok büyük bir deprem, çok büyük acılar yaşıyoruz, çok büyük bir kayıplarımız var. Ve açıkçası daha önceden hep bu vakalar olduğunda da ben her zaman Acil Haller Bakanlığı'nın acilen kurulması, bütün teçhizatın o bakanlığa verilmesi, AFAD'ı, Kızılay ve diğer bütün kurum ve kuruluşların tekelden yönetilmesi, böyle büyük çaplı olaylar olduğu zaman da onunla baş edilmesi gerektiğini hep vurguladım. Aynı şeyi tekrar vurguluyorum. Maalesef hep iyi niyet dilekleriyle, sadece başsağlığı dilekleriyle geçiştiriliyor. Acı gün siyaset yapmak asla istemem ama bu artık bir son olması gerekir. Vatandaşlarımızın yaşadığı yerler, yaşadığı konutlar, şehirler hep dayanıklı olması lazım. Depreme dayanıklı bir yapı olması lazım. Deprem bölgesinde yaşıyoruz. Maalesef her zaman yıkılıyoruz. Yıkılan, hüsrana uğrayan, ağlayan hep bizim ülkemiz oluyor. Allah ülkemizi korusun. Biz de oraya gidiyoruz. İnşallah gidebileceğiz. Şu anda Şerefli Koçhisar mevkiini geçmiş bulunuyoruz. Ama benim gördüğüm kadarıyla burada demin yaklaşık 1 kilometrelik bir zincirleme kaza olmuştu. Orayı yolu bizim arkadaşlarımız açtırdı yolu. Çünkü büyük bir panik yaşandı ve bizimkiler müdahale etti ve yolu açıldı. Açıldığı için de şu anda burada duruyoruz. Devam edeceğiz. Hepinize saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum. Ülkemizin başı sağ olsun. Evet, inşallah bu son olsun. Bir deprem bölgesine gidelim. Elimizden gelen maddi manevi yardımı yapalım. Bizim vatandaşlık görevimiz, yurtseverlik görevimiz ve her şeyden önce de bu ülkede doğmuş, büyümüş olmanın bir vazifesidir, o mecburiyettir, onu yapalım.